Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Evet sevgili izleyenler, bugün yirmi dört Mart Dünya Tüberküloz Günü olarak kutlanıyor ve bugün Yazıyor Yazıyor da stüdyolarımızda Denizli Verem Savaş Dispanseri doktorlarından Doktor Yasemin Erdoğan bizimle birlikte hem bugünün önemini konuşacağız hem de verem nedir, belirtileri nelerdir, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor hepsini konuşacağız. Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Yasemin Hanım, ilk başta dilerseniz yirmi dört Mart'ı neden Dünya Tüberküloz Günü olarak kutluyoruz?
Hı hı.
Bugünün önemi nedir? Onu bize açıklayabilir misiniz?
bin sekiz yüz seksen iki yılında Doktor Robert Koch tüberküloz basilini bulduğu için yirmi dört Mart'ta bugünü Dünya, e, Tüberküloz Günü olarak kutluyoruz.
Peki önemi nedir Tüberküloz Günü'nün?
Tüberküloz toplumsal bir hastalıktır. Toplumsal bir hastalık ve halk sağlığı sorunu olduğu için verem hakkında toplumu bilgilendirmek zorundayız.
Peki e, Yasemin Hanım, verem nedir? Yani nasıl bir hastalıktır verem? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Verem, e, bulaşıcı bir hastalık, halk sağlığı sorunu olan bir hastalık, solunum yoluyla bulaşan bir basille meydana gelen bir hastalıktır.
Bulaşıcı değil mi verem?
Bulaşıcı, evet.
Evet. Peki e, bunun dünyada ve Türkiye'de görülme olasılığı nasıl? Durumu nasıl veremin?
Dünyada, e, üçte bir insan verem basiliyle enfekte. Bunlar hayatlarının yüzde, e, geri kalan yüzde onluk diliminde mutlaka verem hastalığına yakalanma riski var bu hastaların.
Türkiye'de ne durumdayız?
Türkiye'de de aynı şekilde üçte bir insan verem hastalığına yakalanabiliyor.
Peki Denizli'de bu tablo nasıl? Ee, sizin verem savaş risk...
Denizli'de şu anda kayıtlı olduğumuz yüz tane hastamız var. Onları tedavi ediyoruz.
Hı hı.
yüz tane hasta var Denizli'de şu anda.
Peki e, mikrop, yani bulaşıcı bir hastalık. Bu mikrop bir insana nasıl bulaşıyor veremde?
Bu mikrop zaten dünyada var olan, e, bir mikrop. Yani iki bin altı yüz yıl önce ortaya çıkmış olan bir mikrop. Yani, e, o ortaya çıkan mikrop senelerce, e, yok olmadan insanları, e, hasta edebiliyor. Mesela nasıl nezle, grip virüsleri ürüyor?
Hı hı.
O şekilde iki bin altı yüz yıl önce dünyaya gelmiş <laughs> ve hala varlığını sürdürebilen güçlü bir mikrop.
Peki bu virüs her insanda var diyebilir miyiz yoksa nasıl bulaşıyor?
Şimdi şöyle, e, solunum yoluyla bulaşıyor.
Hı hı.
Yani ben öksürdüğümde, e, aksırdığımda size solunum yoluyla bulaşan bir mikrop. Yani konuşurken ben verem hastası bile olsam konuşurken size o mikrobu yayabiliyorum. Bulaş yönü çok kuvvetli olan bir mikrop.
Ondan dolayı, e, halkın çok iyi bilgilendirilmesi gerekiyor. Çünkü solunum yoluyla hapşırırken de bulaştırabilirsiniz, öksürürken de bulaştırabilirsiniz. Yıllarca bu şekilde, e, üreyen, e, ve, e, devam eden bir mikrop ve verem hastalığının, e, peşini bırakamazsınız. Verem hastalığının peşini bıraktığınız anda verem hastalığı birdenbire hortlayıverir. Yani dersiniz ki evet tamam elimine ettik, böyle bir hastalık artık olmayacak, yok. Fakat, e, peşini bıraktığınızda tekrar tekrar karşınıza çıkabilecek bir hastalık.
Yani tedavi oldum bitti diye bir şey olmuyor değil mi veremde?
E, veremin, e, tedavisi tabii ki var. Şimdi, e, hepimiz biliriz bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yıllarından önce tüm insanların yakınları, birçok ünlüler verem hastalığından kaybedilmiştir. Hep kan tükürülen, e, filmlerde de görmüşüzdür.
Evet.
Kan tükürür, e, işte oyuncu, verem olmuştur, ince hastalığa yakalanmıştır ve o hastalık sonucunda mutlaka ölüm vardı. bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz ellilerden önce gerçekten çok korkulan bir hastalıktı. Ve verem hastalığı stigmatik bir hastalıktır. Yani damgalayıcı bir hastalıktır. Siz, e, verem hastasını, e, biliyorsanız eskilerden hep bilirsiniz veremli tabiri kullanılırdı. Damgalayıcı bir hastalık olduğu için toplumun dışladığı bir hastalık türüydü. Çok ölümler görülmüş ama şu anda bin dokuz yüz elli yılından sonra standart tedaviyle tedavisi devam eden bir hastalık.
Değil mi? Önceki dönemlerde evet bir ön yargı, ince hastalık, işte veremli diyerek hani ön yargı kişilerin daha çok hani gizlemeye, saklamaya çalıştığı bir hastalık olarak belki de değil mi?
Evet. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Şu anda da ama biz, e, yine tekrar söylüyorum, damgalayıcı bir hastalık olduğu için Verem Savaş Dispanseri'ne başvuran tüm hastalarımızın gizlilik, e, kuralıyla, gizlilik kaydıyla kayıtlarını yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü, e, dışarıya hala öyle bir korku var çünkü toplumda. Verem hastası, veremli, çünkü bulaş yolunu insanlar çok iyi biliyorlar, solunum yoluyla bulaşıyor.
Hı hı.
Düşünün, solunum yoluyla bulaşması demek ben sizinle aynı odada otururken size bir hastalığı çok rahatlıkla bulaştırabileceğim anlamına geliyor.
Değil mi? Evet. Peki vereme yakalanmada riskli gruplar adı altında alabileceğimiz kişiler var mı? Yani daha duyarlı, daha çok e, bu hastalığa yakalanacak kişiler var mı?
Evet. Hı hı. Tabii ki verem hastaları bazı grup, e, insanlarda ca-, daha sık görülüyor. En çok sosyoekonomik düzeyi düşük olan hastalar, kalabalık, havalanması iyi olmayan yerlerde oturanlar, beslenmesi kötü olanlar, çok zayıf olan hastalar, sıfır yaşında olan, e, yeni doğan çocuklar, beş yaşın altındaki çocuklar, çok yaşlı insanlar, altmış beş yaşın üstünde olanlar, cezaevlerinde kalanlar, e, işte yoğun bakım ünitelerinde, huzur evlerinde. Bunu da şöyle sorgulayabiliriz. Neden? Çünkü bir sürü insan aynı koğuşta kalıyor, aynı yerde kalıyor. Diyabet hastası olanlar, ek hastalığı olanlar, kronik hastalıkları olanlar, Kanser, lenfoma hastaları, çağımızın e, en büyük düşmanı olan H I V enfeksiyonuyla enfekte olan hastalar, bu hastalarda veremi gerçekten daha çok görüyoruz.
Hani riskli gruplar arasında e, ekonomik düzeyi düşük olanlar dedik. Yani hani daha sağlıklı beslenmemek, beslenme, kendine iyi bakmak, bunlar da o zaman tetikliyor değil mi veremi?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki şimdi e, bir insan e, bir şeye stres olduğunda e, birdenbire işte altı ayda biz hep onu sorgularız hastalara. altı ayda işte e, altı kilodan fazla kayıpları olan hastalar, birden zayıflayan hastalar, sigara içen hastalar, alkol bağımlıları, madde bağımlıları, bunların hepsi risk grubunda.
Evet. Peki e, tüberküloz enfeksiyonu nedir?
Tüberküloz enfeksiyonu Mycobacterium tüberk basili, Mycobacterium basil tarafından, Mycobacterium tüberküloz basil tarafından oluşturu-, oluşturulan sinsi bir enfeksiyon. Bu basil sizin vücudunuza girdiğinizde akciğerlerde senelerce saklı kalabilen bir basil. Orada, e, giriyor, akciğerin apeksine, e, yapışıyor. Biraz sonra ondan da bahsedeceğim. Sadece akciğerde de görmüyoruz bu hastalığı.
Hı hı.
Ve, e, sizin biraz önce bahsettiğimiz gibi hep işte kötü beslenme, hijyen kötülüğü, e, işte fakir insanlar, bunların hepsinde bir an geliyor ki vücut çok zayıfladığında, immün sistem çöktüğünde artık tüberküloz basili orada sadece misafir olmayı bırakıp hastalığa etken olabiliyor.
Hı hı. Aslında hepimiz adayız da diyebiliriz değil mi?
Tabii ki, tabii ki hepimiz adayız.
Evet.
Ee, yani, e, hepimizin vücudunda bizim bir testimiz var, tüberkülin deri testi dediğimiz.
Hı hı.
O testi yaptığımızda biz, e, belli kriterlerimiz var o test için, belli ölçüm noktalarımız var. O kriterlerin sonunda bir insanın, e, verem mikrobuyla maruziyetini görebiliyoruz. Bize kesin tanı koydurmuyor. Fakat bize diyor ki bu insanda verem mikrobu var. Vücudunda şu anda tüberküloz basili oturmuş durumda. Peki o insanı ne zaman yenecek? Yine hep söylediğim gibi, hep dikkat etmemizi istediğimiz gibi kötü beslenme, yorgunluk, sigara kullanımı, alkol kullanımı, madde bağımlılığı, bunlar bir araya geldiğinde veya immün sistemin çökerten başka bir hastalık ortaya çıktığında. Mesela biz, e, vakalarımızın çoğunda kanserle birlikte kansere tüberkülozun eşlik ettiğini, e, çok görüyoruz.
Öyle mi?
Evet, ilk önce, e, tüberküloz tanısı alıyor çünkü immün sistemi çökmüş olan bir hasta size geliyor. Daha sonra kanser tanısı da alıyor aynı hasta. E, immün sistem çöktüğü için bu iki hastalıkla birlikte Tedavisine devam ediliyor.
Yani vücut direnci düşük olduğunda yakalanma riskimiz de bir o kadar artıyor aslında, değil mi?
Evet. Tabii ki vücut direnci çok önemli. Hani nezle, gripte olduğu gibi e, veremde vücut direnci gerçekten çok daha önemli. Hani biraz önce söylemiştim size, şimdi veremin peşini bırakabilirsiniz demiştim.
Evet.
E, bakın bir dispanser var, Verem Savaş Dispanseri deniliyor. Hala veremle savaş var çünkü gerçekten e, hastalık devam ediyor ve var hastalık. Peşini bırakamıyorsunuz, mücadele etmek zorundasınız, halkı bilinçlendirmek zorundasınız verem hastalığı için.
Evet. Aslında Ocak'ta da verem haftası olarak kutlanıyor. yirmi dört Mart'ta tüberküloz günü olarak kutlanıyor sanırım. Bugünler aslında biraz da insanlarda farkındalık ve bilinç oluşturmak için de kutlanıyor, değil mi aynı zamanda?
Tabii ki, tabii ki ilk amacımız o zaten. Bu sene altmış dokuzuncu Verem Savaş Haftası'nı kutladık. bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri bu hafta kutlanmakta ve devam etmekte. O haftada çok güzel etkinliklerimiz oluyor. Öğrencilerimize kompozisyon, şiir ve resim yarışmaları düzenliyoruz. Onları mutlu edecek kadar, e, ödüllerimiz oluyor. Onları sevindirecek kadar ödüllerimiz oluyor. Ben, e, gelen kompozisyonları ve şiirleri okuduğumuzda o öğrencilerimizin gerçekten veremle ilgili çok bilgi sahibi olduğunu görüyorum.
Hı hı.
E, farkında oluyorum. E, basına, yerel halka yazılı ve sözel bildirimlerimiz oluyor. Konferanslarımız oluyor. Bu şekilde verem hastalarını bilgilendirmek ilk amacımız.
Bilinç ve farkındalık ne kadar artarsa sanırım veremle savaş konusunda da o kadar başarı sağlıyoruz aslında, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Hani biz, e, konuştukça veya verem haftasının ilk haftası biz konuştukça gelen hastalarımız işte biz duyduk semptomları şunlarmış, bizde şu semptomlar var deyip bize başvuran, e, çok hastamız oluyor. Veya işte yakalanmamak için ne yapılması gerektiğini, e, söyleyen çok hastamız oluyor.
O zaman aslında yapılan çalışmalarda da olumlu sonuçlar aldığınızı, geri bildirim olarak iyi sonuçlar aldığınız da ortaya çıkıyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Peki Denizli vatandaşı, Denizli insanları bu konuda ne kadar duyarlı? Geliyorlar mı sık sık kontrollerini yaptırıyorlar mı, yoksa illaki bir yakını ya da kendileri bu hastalığa yakalandığında mı size başvuruyorlar? Ne kadar duyarlıyız aslında?
Şimdi çok ilginç bir şey var. Gerçekten hani hiç beklemediğiniz, e, hasta başvuruları olabiliyor. Gerçekten çok bilinçli şekilde geliyorlar. İşte öksürük şikayetiyle geliyor ama, e, verem hastalığının semptomlarını öğrenmiş şekilde geliyor. E, sizden yardım istiyor. Gerçekten bizim, e, bu tür etkinlikler yaptıktan sonra hasta sayımız, e, belirli anlamda, e, çok fazla artıyor.
Gün geçtikçe o zaman sanırım, e, farkındalığımız daha da artıyor, değil mi?
Evet, evet.
Peki, e, veremden bahsettik. Peki belirtileri nelerdir? Nasıl anlayabiliriz bizim de bir verem hastası olabileceğimizi?
E, verem hastalığının biz ilk belirtisi olarak iki veya üç hafta geçmeyen öksürük şikayetiyle olan herkes Verem Savaş Dispanserine başvurmalıdır diyoruz. Daha sonra balgam, gece terlemesi, kilo kaybı, kan tükürme, iştahsızlık, halsizlik, yorgunluk, sırt ağrısı, yan ağrısı bunların toplamı verem hastalığının belirtileridir.
Peki kan tükürme de söyledik. Bunlar e, yani veremin aşamaları var mı? En son evrede mi görülüyor yoksa bir öksürüğüm de benim verem olduğumu söyleyebilir mi?
Şimdi e, veremin aşa, aşamaları derken e, veremin tabii ki e, çok ağır seyrederek klinik bulgusu çok ağır gelen hastalarımız var. Yani evreleme sistemimiz yok. Hani tıbbi olarak bir evreleme sistemimiz yok ama ilk gelen verem hastasına, öksürükle gelen, öksürük şikayetiyle gelen verem hastasına biz röntgen filmi çekiyoruz ve bu kliniği sorguluyoruz.
Hı hı.
Klinik de barizdir zaten, yani çok rahat böyle hani çökmüş bir hasta gerçekten e, baktığınızda evet bu verem hastası olabilecek dediğiniz insanlar geliyor. Yani o çökkünlüğü, o bitmişliği siz e, anlayabiliyorsunuz. Röntgen filmi çekildiğinde ilk başta akciğerlerdeki, çünkü en çok akciğeri seviyor verem hastalığı. Tüberküloz basili en çok akciğerin sol tarafını, apeksini seviyor ve oraya oturmayı seviyor. E, ben e, halk tabiriyle yaralar açıyor akciğerde.
Hı hı.
E, büyük yaralar açıyor. Bunların hepsinin birleşimi, klinik birleşim, balgamında mikrop olup olmadığı, işte akciğer filminin görüntüsü, bunları hepsini birleştirdiğimizde hastalığın bir de ek hastalığı varsa, bizim için bu çok önemli. Mesela diyabetli bir verem hastalığını tedavi etmek çok zordur veya işte diğer bağışıklık sistemini baskılayacak bir hastalığı olan bir hastanın verem hastalığını tedavi etmek, hiçbir ek hastalığı olmayan bir verem hastasını tedavi etmekten daha zordur.
Hı hı. Yani kronik bir rahatsızlığı olan olmayana göre daha zor bir süreçten geçiyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki, evet, evet, evet.
Buna varabiliriz bu durumda. Peki belirtilerini saydınız. Bu belirtilerin hepsinin olması dahilinde mi bir hekime başvurmalı?
Bu belirtilerden herhangi biri, herhangi birinden, evet, herhangi biri, yani saydığım belirtilerden sadece sırt ağrısı olabilir, akciğerindeki problem sırtına vurmuş olabilir, balgam, tek balgam şikayeti olabilir, tek balgamla gelir, akciğer filmi düzgündür, balgamında mikrobu saptayabilirsiniz.
Yani herhangi birisi değil mi aslında?
Bu saydığım şikayetlerden herhangi birinden şüphelenen bir hasta Verem Savaş Dispanserine başvurabilmektedir. Ve ben şunu eklemek istiyorum.
Hı hı.
Verem Savaş Dispanseri'nde yapılan tüm tetkikler Tüm tanısal işlemler ve tedaviler ücretsizdir.
Ücretsizdir değil mi? Aslında bunu da altını çizmemiz önemli bir konu.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Peki biraz önce sohbet arasında şey söylemiştiniz. Hani en çok akciğeri sever verem virüsü.
Hı hı.
Fakat başka yerlerde de verem görülebiliyor, başka e, vücudumuzun bölümlerinde.
Evet.
Peki başka nerelere, nerelerde, hangi bölümlerimizde?
Aklınıza gelebilecek, e, tüm organlarda verem hastalığını görebiliyorsunuz. Yani söylediğim gibi yüzde yetmiş seksen akciğeri tutuyor.
Hı hı.
Fakat santral sinir sistemini, beyni, kemikleri, genitoüriner sistemi, böbreği, karaciğeri, bütün organları, cildi düşünebiliyor musunuz? Cilt tüberkülozu, evet deri tüberkülozu var yani cilt, cildi tutabiliyor.
Ciltte de görülüyor mu?
Aklınıza gelebilecek her organı verem basili tutabiliyor.
Sık sık aslında kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Peki belirtilere sahip olan bir kişi nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Direkt size mi başvurması gerekiyor? Verem Savaş Dispanserine gelmesi gerekiyor değil mi bu durumda?
Bu şikayetleri olan, veremle ilgili şikayetli olan herkesi biz, e, Verem Savaş Dispanseri'ne, e, gelmesini istiyoruz.
Hı hı.
Kontrollerinin yapılmasını istiyoruz. Öksürük şikayeti, balgam şikayeti olan hastaların ve diğer saydığımız şikayeti olan hastaların Verem Savaş Dispanseri'ne gelmelerini istiyoruz. E, zaten hani orada tetkikleri yapıldıktan sonra veremle bağdaştıramadığımız hastalar uygun yerlere yönlendiriliyorlar.
Orada sevk ediliyor. Peki ne gibi kontrollerden geçiyor Verem Savaş Dispanserine başvuran bir kişi, hasta?
Verem Savaş Dispanseri'ne verem şikayetiyle gelen, yine bir hani vaka ile anlatayım size, öksürüğü ve balgamıyla gelen bir hastanın ilk önce röntgen, e, film araştırmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra balgamını, e, inceliyoruz.
Hı hı.
Balgamında basil görülmesi bizim için çok önemli. E, sadece tabii tanı yöntemimiz sadece balgamında basil görünmesi değil ama en standart, e, altın standart dediğimiz tanı yöntemi kültürde basilin üremesi.
Hı hı.
Basilin kültürde üremesi altı haftaya kadar, e, buluyor. Fakat direkt mikroskobik bakıda eğer biz balgamında basili görürsek artık o hasta bizim için, e, verem hastası oluyor. Taramalarını yapıyoruz. İşte, e, P P D testimiz var. Biraz önce bahsettiğimiz test. Verem hastası, verem, e, mikrobuyla maruziyetinin olup olmadığını, e, gösterdiğimiz test. Bütün bunların toplamıyla birlikte hastayı değerlendirmeye alıyoruz.
Peki Yasemin Hanım, kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından devam edeceğiz.
Tamam, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Deha T V ekranlarından ayrılmayın.
Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor.